Efendim, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, binekli olan yaya yürüyene selam verir. Bir topluluktan birisi selam verince diğerlerine de kafi gelir. Selam vermek sünnet, almak ise farzdır. Selam vermenin sünnet oluşu muhtelif hadisi şeriflerle sabittir. Almanın farz oluşu ise size bir selam verildiğinde siz ondan daha güzeliyle alın, yani selamlayın. Yahut onu aynen o selamla karşılayın. Nisa suresinin seksen altıncı ayetinde. Mealindeki ayeti kerime ile sabittir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Selamı küçük büyüğe, binekli olan yürüyene, yürüyen oturana ve az olan kalabalık olana verir. Amr İbni Ata radıyallahu anh'ın oğlu Muhammed radıyallahu anh anlatıyor. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın yanında oturuyordum. Onun huzuruna Yemen halkından bir adam girdi ve Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyerek selam verdi. Sonra bir şeyler daha ilave etti. O zamanlar gözleri ama olan İbni Abbas radıyallahu anh da bu kim diye sordu. Oradakiler de bu sana gelen bir Yemenlidir diye onu kendisine tanıttılar. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh selam bereketle tamamlanır diye buyurdular. Efendim, yani selam ve berekatu sözü ile tamamlanmış olur. Bundan sonra bir şey ilave edilmez. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatır. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh'tan dinledim. Bir adam ona selam verdi. O da selamını aldı. Sonra adama nasılsın diyerek halini hatırını sordu. O da Allah'a hamdolsun diyerek karşılık verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh ise işte senden istediğim de tam olarak budur diye buyuruverdi. Bu sözüyle Ömer radıyallahu anh müminin başta akıl, sıhhat, afiyet nimetleri, İslam nimeti ve ümmeti Muhammed'den olma nimetlerini kendisine meccacen ihsan eden Allahu Teala'ya hamd etmesi, ona şükretmesi gerektiğini anlatmak istedi.